Merhaba değerli izleyenlerimiz. Bugün sizler için Tokat Erbaa'dayız. Taşımacılık sektöründe faaliyet gösteren Yunus Emre Bey yanımızda bizi ağırlıyor. Çok teşekkür ediyoruz. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Erbaa'mıza sizler de hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Çok teşekkür ederiz. Tabii programa geçmeden önce sizi önce bir tanımak istiyoruz. Biz kısa bir sizi tanıyalım.
Tabii ki ben Yunus Emre Karadayı, Tokat Erbaalıyım.
Ne zamandır faaliyetlerimiz var?
Ee, şöyle söyleyeyim, ben bu asansörlü taşımacılığa daha yeniyim. İki ay falan oldu. İki ay bir süreyle e, taşımacılığa başlamışım.
Çok güzel, daha yeni bir işletmeyiz. Peki bizi bu mesleğe iten şey neydi? Hayalimiz miydi?
Ya şöyle söyleyeyim, hayalimiz değildi. Bir atılımcılık işi yapayım dedim. Hani kendime bir göre bir iş bulayım. Girişimcilik olaraktan da e, şöyle söyleyeyim size. Düşündüm, taşındım, ne yapabilirim diye. Ve asansörlü taşımacılık bölgemizde yoktu. Ben de YEK asansörlü taşımacılık olaraktan da Erbaa'mıza ve bölgemize hizmet getirmekten e, onur ve gurur duydum.
Çok güzel, bu değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Ee, aracımızın özellikleri nelerdir? Neler yapıyoruz biz?
Aracımız e, bünyesinde bakımlı, kaliteli ve e, aracımız şöyle söyleyeyim, dokuzuncu kata kadar çıkabiliyor. İnsanlarımıza dokuzuncu kata kadar hizmet verebiliyoruz. E, hem donanıma sahip hem de insanlara gönüllü bir şekilde asansörlü taşımacılığı e, hizmetinizi sunuyoruz.
Ee, peki kaç kişi çalışıyoruz biz firmada?
E, şöyle ifade edeyim, ben normalde tekim. Asansörlü taşımacılık aracını tek kullandığım için hani hem kendi arabam, ayrıca evden eve taşımacılık olduğu zaman arkadaşlarımıza falan irtibata geçiyoruz.
Peki izleyenlerimiz size nasıl ulaşabilir?
Google arama motorundan da Erbaa asansörlü taşımacılık, YEK Asansör Erbaa Tokat olaraktan da arama yaptığınız zaman bizim firmamız öne, ön plana çıkmaktadır.
Ee, yavaş yavaş programın sonuna geliyoruz. Son olarak genç girişimcilere ne demek istersiniz?
Hayallerinin peşinden gitsinler. Ee, daha sonra aklında yapabildikleri veya yapabileceği işleri hedefleyip daima önlerine baksınlar.
Bugün Tokat Erbaa'daydık. Ee, izleyenlerimiz bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle.